Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. İki tane destemiz var arkadaşlar. Gold deste ve kırmızı deste. Ee, bir tanesini seçip dinleyebilirsiniz. Ee, seçerken niyet de alabilirsiniz. Genel bir hani bakım olacak arkadaşlar. <clears throat> İlk önce kırmızı desteyle başlayacağım. Önce diyeceğim ki kırmızı destenin anlık enerjisinde neler yaşanıyor, neler mümkün, neler yaşanabilir. Hepinizin en yüksek hayrın olmasına niyet ediyorum. Arkadaşlar anlık enerjinizde aslında şöyle maddiyatla ilgili e, bir, bir takım konuşmalar yaşanabilir. Maddiyatınızla ilgili e, birileriyle konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Ve bunun için yoğun bir şekilde düşündüğünüz gözükmekte. E, maddiyatınızla ilgili konuşmadığınız süreçte ya da sürekli düşünme e, enerjisine geçtiğiniz süreçte <clears throat> burada denge e, yani dengeye gelmek biraz zorlanacak gibi gözüküyor. Ve burada aslında bolluk bereket yaşayacağınız yerde e, yani konuşmayla ilgili ya da anlaşmayla ilgili sıkıntılar yaşanabilir gibi gözüküyor. E, aşk hayatınızın enerjisinde baktığımızda ise e, sevgiyle ilgili güzel bir gelişme yaşanacak e, ve burada bağlantınız kuvvetlenecek. Zaten son için çok değerlisin. Hani seni gerçekten çok önemseyen, seven bir karakter var karşında, karşılıklı bir şekilde. E, ve burada bir dengeye gelme ihtimali çok yüksek. Sadece konuşu, hani konuşmayla ilgili bir konuşma yaşanabilir ve bununla ilgili e, bir e, hani dengelenme olacak. Konuşmayla ilgili ya da bir söyleyişle ilgili ya da bir duyumla ilgili dengeye gelme durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor. Bakalım kırmızı deste için neler söyleyebiliyoruz? Bu birazcık genel açılımdır arkadaşlar. Kendinize uyan kısımları alın. Uymayanları kabul etmeden evrene iade edin.
Arkadaşlar bu desteği seçen kişilerde yoğun bir şekilde aslında bir bekleme, hani teklif alma, teklif verme gibi durumlar söz konusu ve burada bir ikilemde kalma durumu yaşanabilir. Ya da böyle beklediğiniz bir durumun gerçekleşmesi biraz zor oluyordur ve bu yüzden böyle bir yük altına girmiş gibi gözüküyorsunuz. Burada bir açığa çıkacak bir durum var ve bu yüzden e, açığa çıkmasından da korkan böyle bir enerji yansıyor burada. Fazlasıyla ikilemde olduğunuz gözükmekte. E, bu hem aşk hayatınızla ilgili hem de e, maddiyatınızla ilgili fazlasıyla böyle ikilemde, kararsızlıkta kaldığınız bir dönem içindesiniz. Aslında çok güçlü bir enerjideyken e, burada maddi zorluklar yüzünden hani ikilemlerde kalabiliyorsunuz zaman zaman. Elinizdeki e, fırsatları kaçırmamak için küçük küçük adımlarla ilerleyen bir enerji olsa da e, aklınızdaki kişiler ya da e, karşınızdaki insanlar bazı durumlarda sizi biraz zora sokacak gibi, bilginiz olsun. Özellikle maddi zorluklar ya da duyulmaması gereken bir olayın duyulması ile ilgili sıkıntı yaşanabilir ya da bu ilişki gizli yürütülüyordur. Hani şu anlık gizlidir. E, açığa çıkmasından hani korkuyorsunuzdur ya da karşınızdaki hani e, kişi ya da siz yani artık gizli kalmasından e, yük aldığınız için ya sen beni duyurursun ya ben çıkıp giderim gibi bir enerji içinde. Çünkü diyor ki kaybetmek istemiyorum ama e, dengeye gelmemiz için de bunu yapmak zorundayız dedi e, aşk ile ilgili baktığımızda. Çünkü diyor ki sana karşı sevgim var ama sürekli bekleme enerjisi beni ikilemlere düşürüyor. E, güçlü durmak zorundayım ama güçlü de değilim artık. Gücüm de tükendi. E, varken de yok, yani yokluk enerjisinde beni bıraktığın için artık ben birçok şeye uyandım. Aslında seninle şans yakalamak istiyorum. Seninle bütünleşmek istiyorum ama e, bir türlü yani gerçekleştiremiyorum. Çünkü e, her konuda önümü kesen durumlar söz konusu. Çünkü burada bir şeyin açığa çıkılmasından korkan ya da açığa çıkılmasını engellemek isteyen durumlar söz konusu. Maddiyatla ilgili e, hani ikili vadelerde bir düzelme yaşanacak. Aşkla ilgili e, konusu konu birazcık hani ertelenebilir. Çünkü burada tamamen bir gidiş ya da böyle burada tamamen böyle bir hani sessizleşme durumu söz konusu olacak. Çünkü diyor kaybetmek istemiyorum. Ama karşımdaki insan da e, beni görmüyor. Sadece kendi aldığı yüklere bakıyor diyen bir enerjide. Ve bu yüzden hani birazcık sıkıntı yaşanabilir gibi gözüküyor. Peki şimdi sadece aşk hayatınızın olası geleceğine bakacağım. Aşk hayatınızda olası gelecekte neler yaşanabilir, neler mümkün diyelim.
Bir dönem eliniz kolunuz bağlı kalacak çünkü burada veriyor zaten burada diyor ki gidecek. Bir taraf ya olur yani bir taraf direnecek burada. Diyecek ki ya beni ailene duyurursun ya çevrene duyurursun ya hak ettiğimi net bir şekilde verirsin. Ben güçlü konuma geçerim ya da ben giderim diyecek burada. O yüzden birazcık böyle anlaşmazlıklar yaşanabilir, ikilemler fazla olacak gibi gözüküyor olası gelecekte. Karşınızdaki kişi evet sizinle gerçekten bir anlaşmazlık içine girdikten sonra artık diyecek ya tamam ya ben bu kadar hani e, olayı yaşatıyorum, yaşıyorum ama karşımdaki insan da artık istediklerini açığa çıkarmak istiyor. Hani artık beni e, çevresindeki insanlara duyurmak istiyor. Zaten bana bereket, şans olarak hani e, gelen bir enerjisi var. Zaten ben onu çok seviyorum. Sevgi olarak da hani e, yoğun bir şekilde sevgim var ve ben bu e, sevgiyi asla hani kaybetmek istemiyorum. Çünkü burada e, karşınızdaki kişinin kararsızlıkları olası gelecekte çok fazla olacak ve burada diyor ki emekler boşa gidebilir mi? Gitmesin. Hani gitmesin çünkü ben seni çok seviyorum dedim. Eee, daha çok burada bereketlenme ve eee, şans konusunda sen ona uğur getiriyorsun, şans getiriyorsun. Bu bunun farkında. Eee, olası gelecekte bir dönem eliniz kolunuz bağlı kalacak. Çünkü enerji olarak eee, istediğiniz olmayınca kendinizi kapatacak bir enerjidesiniz. Ve bu da sizin ya içinizde sürekli kendinize kavgaya ya da karşılıklı bir şekilde kavga enerjisine neden olabilir. Karar vermekte zorlanan bir eee, durum varsa, karşınızdaki kişi iki kişi arasındaysa ya bu evlidir, eee, sizi duyurmasından korkuyordur ya da evlidir, yapmış olduğu olayların duyulmasından korkuyordur. O yüzden diyor ki yani karar veremiyor ama kararı aşktan yana olacak. Hani sevgiden yana olacak, aşktan yana olacak çünkü gerçekten sevgisi çok büyük size karşı. Ve burada ufak tefek kurnazlıklar olası gelecekte devam edecek. Özellikle anne abla enerjisi varsa sizin kavuşmanızı istemeyen ya da onun çocuğu varsa bakmak zorunda olduğu. Yani diyecek ki hani bir kurnazlık çalıştırayım biraz daha zaman kazanayım. Ama sen burada net bir şekilde duruş sergileyeceksin. Çünkü seni kaybetmek istemeyecek. Çünkü sen onun için çok değerlisin. Ve burada senin sabırla beklediğini ve e, sen bu adımı almadığın süreçte harekete geçmeyeceğini net bir şekilde ona sunacaksın. Burada onu gösteriyor bize. Engeller varsa engeller kalkacak. Ee, yaşamış olduğunuz sorunlar ortadan tamamen kalıcı bir şekilde yok olacak. Yeni bir başlangıç yapacaksınız e, aklınızdaki kişiyle birlikte. E, eğer burada şartlar mümkünse, eğer şartlar hani elverişliyse e, yakın çevreye sizi duyurabilir, ailesiyle tanıştırabilir. Çünkü gerçekten sevgisi var bu kişinin, yok diyemeyiz. Ama sadece birazcık hani e, anlaşma noktasında biraz sizin sıkıntılar yaşanmış. Ama bu geçecek, merak etmeyin. Çünkü gerçekten hani sizi bu şekilde bıraktığını, yük altında bıraktığını, elinin kolunun bağlı olduğunu söylüyor bize.
Farkında, her şeyin farkında. Bilerek, isteyerek yapmıyor. Sadece onun e, konuşmayla ilgili sıkıntıları var. Düşünce yoluyla evet senin için her şeyi yapabilir. Her şeyi söyleyebilir, her şeyi tamamlayabilir. Ama hareket eylem konusunda birazcık pasif enerji olduğu için e, diyor ki hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Emekler boşa gider mi, gitmez mi diye düşünen bir karakter. Aslında burada şöyle karşınızdaki insanın birazcık cesareti eksik gibi gözüküyor. Ama bu değişkenlik gösterecek, merak etmeyin. Çünkü sizi gerçekten yoğun bir şekilde seven bir enerjisi var. Yani seni kaybetmek istemeyecektir. Çünkü sen ona bereket, şans, e, fırsat, her şeyi getirmişsin. Artık yani diyor ki hemen her şeyi sende buldum, her şeyi sende e, tattım. Daha hani e, senden ötesi olmaz. Hani senden başkasını zaten gözüm görmez dedi. Eğer burada üçüncü bir kişi yoksa var gibi düşünüyorsanız. O yüzden kavga gürültü yapma benimle. O yüzden benimle tartışma. Çünkü yok hani öyle bir durum yok. Olmayan bir şeyi ben nasıl açığa çıkarayım diyebilir. Öyle bir durum da söz konusu. Engeller varsa engelleri kaldırmanız gerekiyor. Sizin sizin tarafınızda varsa siz kaldırın. Onun tarafında varsa o kaldıracak zaten. Konuşmayla ilgili bunu çözebilirsiniz. Hani düşünce yoluyla ve telepati bağı, bağı, bağınız çok yüksek. Telepati olarak konuşuyorsunuz zaten. Ama diyor ki hayır, yüz yüze gelebilirsiniz ya da net bir şekilde telefonda konuşabilirsiniz ki normale dönebilirsiniz. Yoksa bu şekilde normal enerjiye geçiş yapmanız birazcık uzun sürer. Çünkü karşılıklı bir şekilde sen haklısın, ben haklıyım. Sen duyurmuyorsun, ben duyurmuyorum gibi muhabbetler içine girebilirsin. Bu da sende sıkıntıya neden olurken aynı şekilde karşı tarafta da sıkıntıya neden olacak gibi gözüküyor. Çünkü karşınızdaki kişi kaybetme korkusunu çok hani e, yoğun bir şekilde hisseden bir enerjide. Kaybetme korkusuyla birlikte zaten hani e, hayat döngüsünü netleştiremeyen bir enerji olduğu için e, birazcık hani ağır iner, yani ilerleyen ama ilerleyecek bir döngüsü var gibi gözüküyor. Kırmızı desteğe sana söyleyebileceklerim bunlardı. Şimdi gold desteğiyle devam ediyorum. Gold desteği için bakalım genel olarak neler söyleyebiliriz? Neler mümkün? Neler yaşanabilir? Kartlarım beni doğru bir şekilde yönlendirsin. Şöyle yaparsam sizler de görebilir misiniz? Evet.
<clears throat> İki destede de konuşmayla ilgili ciddi sıkıntılar var. Bilginiz olsun. Şimdi bu deste gold desteği seçen, yani bu desteği seçen arkadaşlarım, şu an e, size bakıyorum, bilginiz olsun. Elin kolun bağlı. Hani elin kolun bağlı, ne yapacağını bilmediğin bir süreç içindesin. Ee, aslında bir şeyler hayatında net olsun isterken burada bir uzaklaşma ya da bir yarıda bırakma gibi durum söz konusu olmuş. Eee, iyileşmesi gereken durumlarda güçlü e, duracağım derken burada ya da güçlü durmaya çalışırken etrafınızdaki, karşınızdaki insanlara karşı burada bir e, kurnazlık ya da böyle bir hille çalıştırabilirsiniz. Burada bir olumsuz enerji düşünebilirsiniz ve bu gerçekten sizi sıkıntıya sokar. Lütfen dikkat edin. Burada söyleyebileceğim bir yalan, ne bileyim anlatabileceğin bir e, durum, iş hayatında belki e, birilerinin arkasından konuşmak ya da birilerinin işine karışmak ya da birilerinin e, hani sıkıntıya girmesi için e, bir sürece girmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Şöyle diyor, yakın geleceğe kadar, hani yakın gelecek bir aylık hani vadeyi verir. Bir aylık vadeye kadar iş ortamında kimse hakkında konuşma, e, kimse hakkında yorum yapma. Diyor ki elin kolun bağlı olur, e, sıkıntı yaşarsın. Kendi e, hani e, maddiyatınla ilgili hiçbir şekilde kimseye bir şeyini anlatma. Olacak işlerin önünde blokaj koyarsın, kendin sıkıntı yaşarsın diyor. Kaygılısın, endişelisin. Ne yapacağını bilmediğin sürecin var. Evet, bir çıkış noktan var, bir açık kapın var ama diyor ki elin kolun o kadar bağlı ki hareket döngün maalesef istenen boyutta ilerleyemiyor. Kendini o kadar çok hani bazen çıkmaz hissediyorsun. Evet, konuşursan e, belki çok hani birçok şey yıkılabilir. Birçok şey sıkıntıya girebilir. E, diyorsun ki tamam, evet ben hani güçlüyüm ama e, konuşmaya da ihtiyacın olduğunu gösteriyor burada. Aşk hayatına ilgili eğer yorumlarsak e, burada yani iyiye giden bir şeyin e, birden hani bir uzaklaşma ya da birdenbire bir kendini geri çekme ya da uzaklık mesafesi varsa bu konuyla ilgili bir sıkıntı yaşanmış ve bu iyileşmeye gidecek. Çünkü karşınızdaki insan sizi gerçekten çok güçlü ve e, hani e, yüksek buluyor. Biraz da egolu olarak gözü hani gözüküyorsun onun gözünde. Ama diyor ki bir konuda hilekarlık yaptığını ya da ona karşı böyle bir kurnazlık çalıştırdığını düşündüğü için sıkıntılar yaşatıyor. Burası tamamen seninle ilgili. Ve şöyle diyor ki ya bir fırsat yakalamak istiyorum. Ama ben seninle ilgili net bir şekilde konuşmaya gelemiyorum. Konuşma olmuyor. Ne zaman konuşmaya çalışsam sen bir şekilde gücünü gösteriyorsun. Bir şekilde egolu davranıyorsun. Bir şekilde baskın enerjidesin. E ben gene merak ediyorum. Soru, yani sorularımın hiçbirisine cevap alamıyorum. Hani her şey senin istediğin boyutta ilerliyor. Ben de her şey boğazımda düğüm. Hani ilerleyemiyorum. Elim kolum bağlı. Seni hayatımın neresine koyacağımı bilmiyorum. Çok fazla güçlü duruyorsun. Bu gücünden de hoşlanmıyorum dedi. Aklınızdaki kişiler size.
Sen evet biraz fazla güçlü bir karaktersin ama bu senin yapında var. Ama bunu karşındaki insan fark etmiyor. O yüzden de eli kolu bağlı, çıkmaza girmiş gibi gözüküyor. Ama bu değişkenlik gösterir mi? Kesinlikle gösterecek, merak etmeyin. Ufak bir değişime geçiş yapacak gibi gözüküyorsunuz. Ama özellikle maddiyat ve iş konusuyla ilgili hiçbir şekilde kimseyle konuşmamaya özen gösterin arkadaşlar lütfen. Çok duygusal bir süreçten geçiyorsun. Hem duygusal hem mantık olarak ilerleyen bir süreç içindesin. Özellikle bu dönem. Bu nedir? Arkadaşlar fazlasıyla güç gösteren, fazlasıyla ego çalıştıran, fazlasıyla e, yüksek duran bir enerjidesiniz. Lütfen hani bundan bir kurtulmanız lazım. Yoksa hayat döngünüzde ne istediğinizi başaramayan, hani ne istediğini bilmeyen bir enerjiye geçiş yapıyorsun. Özellikle ilişki konusunda hani her konuda hani yani ikili ilişkiler, arkadaş, yakın çevre, aile, hani çok güçlü durman e, birçok şeyi kaybetmene neden olabilir gibi. Aslında çok duygusal bir insansın. Keskin kararlar vermiş gibi gözüküyorsun. Alman gereken, hakkın olan her şeyi almak için sabırla bekliyorsun. Burada e, güçlü yani güçlü durmak e, yani güçlü durmak e, için fazlasıyla e, yük altına girmiş gibi gözüküyorsunuz. Beklediğin haber, istediğin bir durum, e, istiyorsun ki hızlı bir şekilde olsun ve burada direttiğin her konunun açığa çıkması, büyük bir uyanış yaşamak gibi durumların içine girmek istiyorsun. Eğer burada ikili e, hani şöyle iki e, e, iki kişi ara yani şöyle diyeceğim, bu bir üçlü ilişki ise bir yanda hani e, e, duygusal birisi, bir yanda maddiyat ile ilgili e, hani güçlü bir insan varsa, hani konumu güçlü ve artık sen o kişinin varlığından rahatsız olmuş gibi gözüküyorsun. Diyorsun ki ya yeter, üçlü bir ilişki olsa da bu hani evet ben biliyorum, evet senin hani belki beni e, bir üçüncü kişiye e, tercih ediyorsun ama benim hani hayat döngümde bu beni e, sıkıntıya sokuyor. Çünkü ben artık hani olması gerektiği noktada ilerlemek istiyorum dedim burada. Bu bir anne enerjisi olabilir, abla enerjisi olabilir, kişinin eşi varsa eşi olabilir, patron olabilir, yakın çevresi olabilir, akrabası olabilir. Bu her kimse diyorsun ki ben bunu artık hayatımda istemiyorum. Bu kişi bize sıkıntı veriyor. Ben artık bu kişinin gölgesinde olmak istemiyorum. Hem e, hem hani her konuda ben artık bunu hayatımda istemiyorum diyorsun. Eğer e, iş olarak bakarsak da diyorsun ki yani bir duygusal kadın, ya burada üçlü bir yani üçlü bir durum içinde hem sen duygusalsın, karşındaki insanlar güç göstergesi yapan ama seni de güce yani güçlü durmanı isteyen ya da seni de güce çekmek isteyen karakterler var. Sen şöyle diyorsun.
Yani burada bir tercih yapmalı, yapmalılar. Yani patron ya da hani işveren tercih yapmalı. Ben burada duygusal olarak hani eziliyorum, yıpranıyorum ama buradaki kişi kendi gücünü gösterdikçe ben burada sıkıntı yaşıyorum, yük altındayım, ne yapacağımı bilmediğim bir süreç içindeyim diyorsun. Ama şöyle diyor ki burada biraz bekle, endişe, kaygı, ani hareketler yapma, ani kararlar verme. Altılı vadelerde bu zaten değişkenlik gösterecek. İşle ilgili, e, aileyle ilgili yaşadığın her konunun önünde bir ferahlama olacak. Hakkın olan her şeyi alacaksın. Sadece burada birazcık hani e, yani birazcık böyle şeysin hani direten ya da hani e, olmasını istediğin her konuda biraz hani sanki kırılan hani küsen bir yapı olabilir. Bu konu biraz seni e, zayıf olarak düşüre, düşürebilir, bilgin olsun. Peki olası gelecek diyelim. Olası gelecek ama aşk olarak diyelim. Şimdi e, aklındaki kişi eğer eğer üçüncü kişiyi hayatından çıkartamıyorsa ya da üçlü bir durumu hayatından çıkartamıyorsa e, olası gelecekte, çünkü sizin artık hani keskin davranışlarınız, keskin duruşlarınız olduğu için diyecek ki ya ben bunu artık hani e, net bir şekilde e, kararlı bir şekilde hayatımdan çıkarmalıyım. Çünkü karşımdaki insan gerçekten hani büyük bir şekilde sıkıntı yaşadı ve sıkıntı yaşıyor. E, ve burada hani ben onu kaybedebilirim. Ve bu durum bende e, ciddi anlamda sıkıntıya neden olabilir. Karşımdaki insanı kaybetmek istemiyorum çünkü karşımdaki insan zaten bana ait bir insan. Zaten iki tane geldi, ikisini de alalım bari. Zaten bana ait bir insan. Evet, onun istekleri olmadığı zaman o kendisini kapatan bir enerjide. Ben bunu biliyorum. Ee, çok pişman olacak hani aklınızdaki kişi eğer sizi bir üçüncü kişiyle yani yüz göz ettiyse. Diyecek ki ya evet ben hani ha, sen hata, ben hatalıyım. Hatamın farkındayım. Sana, sana hem tutku hem sevgiyle yeni böyle başlangıçta gelmek istiyorum ve bu bir şans olarak gelsin hani yani şans, tekrar bir şans istiyorum. Bu geliş bir şans da hani e, enerjisi olarak geliyor. Yıkılması gereken her şeyi hızlı bir şekilde yıkacak. Çünkü diyor ki e, anlaşamıyorum, kırılıyorum. Çünkü sen kendini kapattın artık. Hani seninle iletişime geçmek çok zorlaştı. Konuşmuyorsun. Kendini sıkıntıya sokuyorsun. Evet üzgünsün, üzgün olduğunu biliyorum dedim. Eee, burada ama biraz da kendini koruyarak ilerleyecek bir enerji ve burada kesinlikle bir, bir sıfırlanacak olası gelecekte. Çünkü yeni başlangıç istiyor sizinle birlikte, kararlarını vermiş. Kararını artık sizden yana kullanacak. Çünkü burada seninle birlikte de bu kişi mutlu, seninle birlikte de huzurlu ve zaten o kişilerden alabileceği kadar maddiyatını almış ya da alabileceği kadar desteğini almış. Artık o kişilere gerek yok aslında. Buna uyanış yaşayacak. Eğer bu ailesinden besleniyorsa, eğer ailesiyle ilgili e, sürekli böyle Para akışı varsa ya bu patron ya da ne bileyim anne, baba, eş, kardeş artık her kimse üçüncü kişileri artık hayatınızdan kalıcı bir şekilde süpürecek, yani temizleyecek. Çünkü diyor ki sana çok büyük haksızlık yaptım. Sana çok büyük hani e, haksızlık enerjisine bıraktım seni ama ben seni seviyorum. Senin de beni sevdiğini biliyorum. Karar vermekte zorlandım. Çünkü e, daha çok burada hani böyle konfor alanını düşünen, hani e, biraz daha böyle e, şanslı bir şekilde ilerlemek isteyen bir yapısı olduğu için diyor ki benim kaygılarım, endişelerim maddiyatım yeterli gelmez diye, sana hani hak ettiklerini veremem diye, benden uzaklaşır gidersin diye. Ben aslında senin çok hani güçlü, senin çok hani e, kuvvetli olduğunu biliyorum. Evet, belki senin maddiyatın e, ikimize de yeter diyebilir de burada aklınızdaki kişi. Ama diyor ki benim de bir şeylerim olsun. Ben de bir şeyler hani yapayım. Benim de hani çabam olsun. Ben de bu, bu ilişki için emek harcayayım. Ben sadece seninle benim ilişkimi, e, yani hem ilişkimi hem de e, menfaat ve çıkarlarımı düzeltebilecek boyutta e, hani maddiyatımı yükseltmeye çalıştım. E, kendimi e, güçlü konuma getirmeye çalıştım ama ben bu noktada ilerlerken sana büyük haksızlıklar yaptığımı görmezden geldim ve ben burada gerçekten bunlara uyandım diyecek. Kesinlikle sizi seven bir enerjisi var. Kesinlikle size karşı aşık bir insan ve burada bir şans yakalayacaksınız. Çünkü diyor ki hani bütün yaşanan sıkıntıların hepsinin geçici olduğunu biliyorum. Ee, senin bana ait olduğunu biliyorum ve ben kendimi e, ben de kendimi sana ait hissediyorum ve biz burada zaten birbirimize karşı uyumlu bir in, hani çiftiz. Eee, çıkması gereken her kimse, her ne olaysa, nasıl bir durum varsa hepsi çıkacak zaten. Çıkması gerekiyor. Çünkü onlar bana iyi gelmiyor. Ben eee, sen olmayınca kendimi eee, yorgun, eee, uykusuz, hani iç dünyamın huzursuz olarak hani eee, hani iç dünyası huzursuz, elim kolum bağlı, hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorum. Hem maddi hem manevi ilerleyemiyorum. Bir sürü hani maddiyatım olsa bile hani eee, bunu harcamak içimden gelmiyor ya da buna sevinmek içimden gelmiyor. Çünkü sen yoksun. Aşkım sevgim yok dedi burada. Ve bu yüzden oldukça böyle e, hani keskin kararlar alacak gibi, net adımlarla gelecek gibi, somut adımlarla gelecek gibi gözüküyor. Çünkü sizi kaybetmek isteyecek bir enerji burada gözükmüyor. Karşınızdaki insan ilişkiyi sıfırlayacak bir enerjide. Çünkü diyor ki pişmanım, çok pişmanım. Eee, karar vermekte eee, yana hani eee, birazcık hani zaman alabilir bu. Eee, ama birli vadelerde bu bir ayı bulur arkadaşlar hani ya da birinci ayı. Eee, birli vadelerde bir değişim yaşanacak zaten hayatınızda.
Bir de bu, eee, ilişkiyi zaten, hani, eee, kadersel olarak, hani, sistem tarafından, hani, ilahi adalet tarafından destekleniyor. Hani, korunan bir ilişki. Hani, ilişkiniz korunuyor ve zaten şurada şöyle, hani, bu, eee, sistem tarafından korunan ilişkilerde kopuş olmuyor arkadaşlar. Sadece anlık bir uzaklaşma, bitiş, sonra tekrar birbirinize karşı geliş, hani, ge- gelme ya da gelmiş olarak buluyorsunuz kendinizi. Çünkü burada, hani, sistem tarafından bir şekilde, eee, kadersel olarak birleşmeyi anlatıyor bize. Eee, yeni başlangıçlar yapacaksınız. Çünkü karşınızdaki kişi evet diyor ki ben, eee, seni sana haksızlık yaptığımın farkındayım, seni kırdığımın farkındayım, seni incittiğimin farkındayım. Ben birçok şeye fark ettim. Sen evet benimle, eee, hani, benimle devam etmek için çok güçlü durdun, kendinden çok ödün verdin. Bu ilişkiyi sindirmek için ya da bu üçüncü kişiyi sindirmek için çok emek harcadın ya da bu kişi sürekli, eee, işle ilgili uğraştı, sizi, eee, hani, ikinci plana bıraktı. Diyor ki ben şimdi sana hak ettiğin adımlarla geleceğim. Çünkü ben seni gerçekten çok seviyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. Yeni başlangıç için de hazırlanın arkadaşlar. Hem size karşı yoğun tutkusu, duygusu var kişinin hem de çok aşırı derece bağlılık enerjisinde. Ee, evet bu bağlılığından kaynaklı da aslında bu, e, hani şöyle bağlılığından kaynaklı da e, kopamayan bir enerjisi var. Çünkü kişi size karşı yoğun bir şekilde bağlı. Hani bu bağlılık enerjisinden bir türlü e, kendisini alıkoyamıyor, koyamıyor ve bu e, sizin için zafer odaklı. Diyor ki evet sen bu konu e, böyle olduğu için zafer hani odaklısın. Sen artık hani bu ilişkinin lideri sensin. Çünkü karşındaki insan e, senden vazgeçemiyor. Sürekli seni düşünen, hem aşkı hem tutkusu çok ağır basan, e, şans isteyecek bir enerjide. Çünkü burada kaybetmeyle ilgili ciddi e, sıkıntıları yaşanmış gibi, yani sıkıntılar yaşanmış gibi gözüküyor. Çok yük altından. Sen de yük altındasın. Geçmişte sen yük altına girmişsin. Şimdi o yük altına giriyor ve diyor ki burada değişkenlik gösterecek. Aklınızdaki kişi artık sizin istediğiniz şekilde şekillenecek gibi gözüküyor. Hani diyor ki hani sen artık hani bu ilişki için çok emek verdin. Ben bunu gör, görmezden gelemem. Ee, özellikle uzun vadede iletişim yoksa e, çok da özlemiş sizi aklınızdaki kişi, diyor ki ben seni artık hani çok özlüyorum. Aranızdaki ruhsal bağlantıya da güveniyor. Ruh eşi bağlantısı da olabilir. Burada aslında bir şey istiyorsunuz ondan net bir şekilde. O onun farkında ve burada diyor ki hani bu ben, hani bir şey hani istiyor hani istiyorsun. Açığa çıkması, ciddi bir ilişki ya üçüncü kişinin <clears throat> çıkması ve bunu yapacak. Çünkü diyor ki seni seni kaybetmek istemiyorum. Seni endişeye, kaygıya sokmak istemiyorum ve bu böyle de olacak gibi gözüküyor.
Eee, sadece birazcık güçlü duruyorsun. O güçlü durmandan kaynaklı karşındaki insan dönemsel olarak sıkıntıya giriyor ve bu yüzden birazcık önünü göremiyor. Elini kolunu bağlıyorsun. Elini kolunu bağladığın için de bu kişi hani <clears throat> kendisini kapatıyor gibi gözüküyor. Eee, sen de kapatıyorsun, o da kapatıyor ama senin güçlü olman, senin egolu olman, senin her şeyi biliyor olman, eee, yani onu birazcık hani ürkütüyor, bilgin olsun. Eee, çok güzel olarak hani, eee, güzel gelişmeler yaşanacak. Eee, yaşamış olduğunuz, eee, direttiğiniz her konuda hakkınız olanı alacaksınız. Maddiyat, eee, ne bileyim iş, yani iş, eğitim, aile içi, yaşadığınız her konuyla ilgili hak et, hani hak ettiğiniz her konuyu alacaksın. Yani bu benim diyorsan o senin zaten. Sistem zaten onu sana veriyor. Eee, sadece eee, güçlü olup hani eee, <clears throat> ego çalıştırıp burada e, karma yaratmayın arkadaşlar. E, hakkın olan her şeyi alacaksın. Boşa endişe, kaygı çalıştırma. Bu bir anlık sıkıntı ama bu değişkenlik gösterecek gibi gözüküyor. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere.